Merhaba arkadaşlar. Bir önceki videoda yabani enginar bitkisinin üretimini, bitkisel özelliklerini, verimini inceledik. Çok az da kullanım alanlarını ve bu kadar niçin avantajlı olduğunu kısaca değinmiştik. Şimdi kullanım alanlarını biraz açalım. Daha detaylı ve yakından inceleyelim. Evet, yabani enginar bitkisi dünyada ve özellikle Avrupa'da bu kadar popüler olmasının nedenlerinden bir tanesi enerji balansının yüksek olması. Nedir enerji balansı? Alınan enerjinin giren enerjiden fazla olması. Yani bu bitkiye harcanan ilaç, gübre, tohum, mazot, işçilik, harcanan bütün enerjiyi giriş enerjisi olarak kabul edersek, çıkan enerjiyi de elde ettiğimiz ürünler, yakıtlar, gıdalar, biyokütle olarak değerlendirdiğimiz zaman çıkış enerjisi giriş enerjisinden maliyet açısından da enerji açısından da yüzde altmış yetmişinde daha yüksek olmasından dolayı daha avantajlı bir bitki. Bu bitkinin kullanım alanlarını ortaya çıkmasından önce dünyada kuraklık ve küresel ısınma olacağı zaten sinyallerini yirmi otuz sene öncesinden vermişti ve dünyanın ve Avrupa'nın çeşitli bilim kuruluşları ve bunlara destek veren bazı araştırma enstitüleri fosil yakıtlarının azaltılması gerektiğini öne sürdüler. Enerji tarımına yönelmesi gerektiği bu çözüm önerilerinden bir kısmıydı. Bu bitkilerden enerji elde edilmesiyle başladı her şey. Dünyada tarım yapılabilen alanların sabit oluşu bilim insanlarını ikiye böldü. Acaba bu bitkiden enerji mi elde edelim yoksa dünya açlığını mı gidermeliyiz? Dünyadaki açlığın yanında tabii ki bu da bir çözüm bekleyen bir durum. Önce bu dünyada sağlıklı bir şekilde yaşayabilmemiz ve dünyayı da yok etmememiz gerekiyor. Ancak küresel ısınma tabii ki dünyanın ömrünü giderek azaltmakta. Bizim alışkın olduğumuz tarım ürünlerini maalesef bir yirmi otuz sene içerisinde bu coğrafyalarda yetiştiremeyeceğimiz gerçeği bir an önce enerji bitkisinin bu coğrafyada kültüre alınması zaruriyetini ortaya çıkardı. Çünkü bu bitkiler ilk önce gıda amaçlı birinci, ikinci derecede önemli tarım arazilerinin yerini almaması için, tepki toplamaması için hep üçüncü, dördüncü sınıf tarım arazilerini, yani tarıma müsait olmayan ya da çok cılız, birinci dereceden tarım arazisi olarak değerlendirilemeyecek yerlerde üretimi uygun görüldü. Ve bir süre sonra bu bitkilerin toprağa da organik değerini arttırdığı gözlemlendi. Bu toprakların bu bitkiler ekildikten yıllar sonra birinci dereceden tarım arazilerinin kalitesine yaklaştığı gözlemlenildi. Bu yüzden önem kazanmaya başladı ve bu bitkiler yaygınlaşmaya başladı arkadaşlar. Haberlerde ve artık birçok belgesellerde görmektesiniz. Küresel ısınma etkisini çok etkin bir şekilde göstermeye başladı. Kapımıza dayandı, kapımızı çalmaya başladı. O yüzden bizim yabani enginar gibi bitkilere ülkece tarım politikamıza bir an önce almalıyız ve birçok yerde bunun üretimini yapmalı. Bu bitkilerden gıdadır, enerjidir, mümkünse ne elde edebiliyorsak, ne nasıl değerlendirebiliyorsak bunun yolları aranmalıdır. Çok şanslıyız ki yabani enginar bizim ülkemizde verimli bir şekilde yetişebiliyor. Şimdi gelelim bu yabani enginar bitkisinin, Avrupa'da ve dünyada Cardoon olarak bilinen bu bitkinin kullanım alanları nedir? Bunları gelin yakından inceleyelim. Evet, yabani enginar bitkisi çok yönlü bir bitki. Zaten bize on beş yıl boyunca bir kere tarlayı tesis etmemize rağmen her yıl hasat verebilmekte. Biyokütle ve ürün verebilmekte. Bu biyokütle ve elde edilen ürünler nasıl değerlendiriliyor? Şöyle bir yakından bakalım. Katı biyoyakıt olarak direkt combustion yakma ünitelerinde yakılmakta. Ancak yabani enginar yüksek derecede lignoselüloz ve hemiselüloz içerdiği için kül kapasitesi çok yüksek ve yakma kazanlarını yüksek külünden dolayı tıkayabilmekte. Bu yüzden yanmada kullanılan maddelerle beraber harmanlanarak direkt olarak da yakılabilmekte. Biyopelet olarak kullanılmakta. Ancak bu direkt yakmada sistemleri tıkamasından ve zarar verebilmesinden dolayı tabii ki buna da bir çözüm bulunmuş. Sıvı biyoyakıt olarak kullanılabiliyor. Özellikle de sentetik gaz, singaz üretiminde gazifikasyon ve piroliz denilen direkt değil de dolaylı olarak yakma yöntemiyle bitki bir basınçlı bir ortamda ortamı yedi yüz sekiz yüz derecede ısıtılarak bitkiden karbonlaşmasıyla yağ ortaya çıkmakta. Bu yağ gaz süzülüp arıtılarak, yoğunlaştırılarak sıvı hale getirilmekte, depolanabilmekte, transfer edilebilmekte ve saklanabilmekte. Bu yüzden avantajlı bir ürün haline, enerji ürünü haline dönüşebilmekte. Bu gazifikasyon ve piroliz işlemleriyle elde edilen bu ürünler yakma ünitelerinde yakılarak elektrik enerjisine dönüştürülmekte ve tesislerin ve fabrikaların çalıştırılması sağlanmakta. Diğer bir sıvı biyoyakıt ürünü bu bitkiden elde edilebilecek bioetanol. Bioetanol de saplarının yüksek selüloz içermesinden dolayı bu saplar kıyılarak çeşitli enzimler ve bakterilerle fermentasyona tabi tutularak buradan bir alkol açığa çıkıyor. Ve bu alkol de bioetanol yakma ünitelerinde elektrik enerjisine dönüştürülüyor. Tesis ve fabrikaların çalışması sağlanıyor ve bazı firmalar da bioetanol ile çalışan içten yanmalı motorlar bulmuşlar ve bu motorlar da araçların çalışmasında kullanılmakta. Bu bitkiden elde edilebilecek diğer bir sıvı biyoyakıt da esterifikasyonla biodizel elde edilebilmekte. Bazı firmalar biyodizelle çalışan motorlu araçlar üretmekte bildiğiniz gibi. Biodizel de yine bazı ünitelerde yakılarak elektrik enerjisine çevrilmekte. Bu şekilde değerlendirilebilmekte. Toprak altı aksamı köklerinde de önemli derecede inülin içermekte. İnülin diyetlerde ve şeker olarak yine enerji üretiminde kullanılmakta. Evet, bu bitkinin yağlı tanesinin olduğunu biodizel üretiminde bahsetmiştik. Ancak biodizel üretiminin yanında bu tanelerden elde edilen yağlar yemeklik açısından da zengin amino asitlere, besleyici vitaminlere sahip olmasından dolayı beslenmemiz ve gıda üretimi açısından da oldukça önemli, kaliteli bir yağ içeriğine sahip. Bu bitkinin yüzyıllardır Avrupa'da zaten geleneksel olarak yeşil yapraklarından Cardoon sebzesi diye olarak bilinen yapraklarından yemekler yapılmakta. Bu yemekler zaten geleneksel olarak birçok Avrupa mutfağında bulunmakta. İnsan beslenmesinin yanında yeşil zamanda olan hasadından tablo oluşturduğu zamana yakın zamanlarda hasadı yapılarak silaj üretiminde kullanılmakta, hayvan beslenmesinde kullanılmakta. Yeşil yem olarak kullanılabilen ve hayvanın süt verimini belirgin oranda arttırdığı da gözlemlenmiştir. Hayvan beslenmesinde de kullanılmaktadır. Evet, yabani enginar birçok bilim insanı için önemli bir sinarin ve silymarin kaynağı. Sinarin ve silymarin kan basıncının dengelenmesinde stres yaratan hormonların düzenli çalışmasında tıpta kullanılan etken maddelerden ikisi bu bitkide bolca bulunmakta. İlaç endüstrisinde büyük bir öneme sahiptir ve ilaç endüstrisi içerisindeki yerini almıştır. Bu bitkinin çiçekleri peynir mayası olarak binlerce yıldır İspanya'da ve İtalya'da kullanılmakta. Özellikle de İspanya'da geleneksel peynirleri yüzyıllardır atalarından şimdiki nesle gelen bir geleneksel kültür olarak aktarılmaktadır. Bu bitkinin çiçeklerinin taç yapraklarından elde edilen enzimler sütü mayalayıcı özelliğe sahip olduğu için peynir yapımında kullanılmaktadır. Maya endüstrisinin önemi ve değerini düşünecek olursak gerçekten çok kaliteli ve çok değerli bir ürün. Zaten bu bitki büyük bir biyokütleye sahip. Hemiselüloz ve lignoselüloz içeriğini zaten söylemiştik.
Evet, diğer birçok selüloz içeren bitkide olduğu gibi bu bitkiden de kağıt endüstrisinde kullanılmaktadır. Biz de bunu bu şekilde değerlendirebiliriz. Evet arkadaşlar, küresel ısınmanın etkileri geldiği zaman ne yapacağız? Acaba küresel ısınma gerçek mi? Kuraklaşma, çölleşme olacak mı derken şu anda gördüğünüz gibi kapımıza kadar dayandı. Yabani enginar da düzensiz ve az yağışlarda az tarımsal girdiyle çok biyokütle verebilmesinden, çok ürün verebilmesinden dolayı ve geniş kullanım alanlarına da sahip olmasından dolayı gelecek vadeden bir bitki olarak karşımıza çıkmakta. Evet arkadaşlar, bu videoda da yabani enginar bitkisinin ülkemiz tarımı için ne kadar önemli olabileceğini kullanım alanlarıyla beraber gördük. Umarım en kısa zamanda bizim ülkemizde üretime alınır ve kuraklığı bir nebze önlemiş oluruz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.